Merhabalar, bu videomda geçmeyen öksürük ve balgama karşı yapabileceğiniz doğal tarif vereceğim. Birinci tarifimiz yaklaşık bir buçuk su bardağı dolusu su kaynatılır. Bir su bardağına bir tutam adaçayı, bir tutam kekik ilave edilir. Su kaynayınca ilave edilir. on dakika demlenir. Bu bitkisel çayımız sabah, öğlen, akşam içilir. Diğer tarifimiz ise balgama karşı. İkinci uygulamamız balgama karşı etkili kür tarifi. Bunun için bir yemek kaşığı hakiki üzüm pekmezi, bir yemek kaşığı zeytinyağı, içine çok az karabiber ilave edebilirsiniz. Bunu sabah akşam aç karnına tüketilir.